Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem ev içindeki huzursuzluğu ortadan kaldırmak için. Bu hazırladığımız kağıdı çantanızı önce ekran görüntüsü alın ve daha sonra bilgisayar çıktısını alalım ve çantamızda taşıyalım. Çantamızda taşıdığımız bu kağıdı 20 gün içinde siz de olumlu etkilerini fark edeceksinizdir. Ayrıntılı bir işlem yaptırmak isterseniz ya da özel görüşmek isterseniz bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun.
Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem ak büyüyü bozmak için yapılan bir işlemdir. Nokta koyduğum yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazın. Daha sonra bu kağıdı evinizin etrafında bir yerde saklayın. Ama evinizin içinde değil, evinizin dışında bir yerde. Kısa sürede ak büyünün bozulduğunu göreceksinizdir. Bu kağıdın ekran görüntüsünü alın, bilgisayar çıktısını alın, dediklerimi yapın. Ayrıntılı bilgi almak için de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun.